Annem ileriki yaşlarda bir falcıydı. Bana göre bile korkutucu bir kadındı. Korkutucu derken gizemli. Babamın bizi terk etmesiyle ortada kalmıştık. Annem mahallemizdeki büyücü bir abladan el alıp fal işleri yapmaya başladığı günden beri zenginliğimize zenginlik kattık.
Bu durum o kadar ileri boyuta kadar gelmişti ki şu an bir villada oturuyorum. Hepsi annem sayesinde. Lakin asla büyü yapmıyordu. Sadece gelen kişilerin fallarına bakıyor. Onlarla hoş sohbet ediyordu. Bir nevi hem falcı hem de terapist gibiydi. Namı her yere yayılmıştı. Kahve içip fal baktırmaya lüks araçlarla gelenler mi dersiniz? Hoş sohbet, güzel bir fal sonunda büyük değerli hediye eşyaları verenler mi? Hem buna erkekler bile dahil olacak kadar popülerleşmişti. Elbette bunun bir bedeli de vardı. Bu benim küçükken anlamadığım ama annemin son zamanlarında idrak ettiğim şeylerden biriydi. Kendisi geceleri odasına çekilir, yüksek sesle biriyle tartışır, yüzü yara bere içinde çıkardı. Ölümünün son anına kadar bu böyle devam etti. Lakin o çıktıktan sonra ne zaman kontrol etse odadan asla hiç kimse çıkmazdı. Kaç defa odayı kontrol etmeme rağmen ondan başka çıkan kimse yoktu. Yine bir gün evde sesler yükseldi ve büyük bir gümbürtü koptu. Çatı katta olduğum için alt kattaki odaya biraz geçinmiştim. İnerken sesin alt kattan değil de merdivenden geldiğini gördüğümde annemin yerde kıvrandığını gördüm. Annem kan revan içindeydi. Hastaneye götürsem bile o saatten sonra asla iyileşemedi. İlk başlarda konuşan bir kötürüm, sonra ise hiç konuşamayan bir yatalak olmuştu. Zengin olduğumuz için ona bir bakıcı tuttum. Bakıcı çok iyi bir bakıcıydı. Yani başlarda ben öyle sanıyordum. İlk başlarda hiç şüphelenmedim. Ama önceden güvenlik amaçlı kamera taktırdığım için kameradan izlediğimde bakıcı kadının anneme zulmettiğini gördüm. Çünkü ne zaman duş yaptırsak hep yara bere içindeydi. Evet, annem bir falcıydı. Şerlilerleydi. Ama onlar ona bu zararı vermiyordu. Tabii kötürüm olana kadar. Zaten bu durumu ispat etsem de biraz geç olmuştu. Nasıl olduysa kötürüm olan annem bakıcı ona tam vuracakken ayaklanıyor. Üzerine doğru yürüyordu. Ama bedenini birileri tutuyor gibiydi. Bu kameralardan pek belli olmasa da görünüyordu. Annem donuk ve mimiksiz bakışlarla ellerini bileğinden hareket ettirerek dudaklarıyla bir şey mırıldandıktan sonra kadının bacaklarının ters düz olduğunu görmemle şok geçirdim. İkinci şok ise annemin eliyle birisini kovar gibi yapmasıyla Kadını merdivenden hiç dokunmadan bir buçuk metre ara mesafeden bakıcıyı düşürmesiydi. Tabi bunları ürkerek izledim. Bu görüntüleri kimseye açıklayamayacağım için bütün kayıtları sildim. Sonra kadının yanlışlıkla düştüğü izlenimini vermek için merdiven başına köpüklü su döktüm. Yani evde temizlik yapıyormuş izlenimi verdim. Hiçbir şeye dokunmadan hemen polisi aradım. Geldiler. Evde bir kötürüm kadın, bir de genç kız olunca kimse bu durumu sorgulamadı. Zaten zengindik. Ne paraya ihtiyacımız vardı ne de o kadını öldürmeye. Zaten ölmedi de. Sonradan araştırdığıma göre tüm kemikleri kırılmasına rağmen iyileşmiş ama kendisi kafayı yemişti. Anneme gelirsek, annem ise son zamanlarını yaşadıktan sonra kısa bir süre sonra vefat etti. Bana gelecek olursak, ben ise annemin bu durumundan zor kurtuldum. Ancak bir hocaya gittiğimde kendisi bana annemin mezarından bir kefen parçası getirmemi istedi. Ben de diğer tüm malzemeleri hazırlayarak yanına gittim. Hoca benim için o şerlerle bir anlaşma yaptı. Annemin bugüne kadar kazandığı ne varsa ne yoksa hepsini satıp altın dolu küpleri ıssız bir kuyuya atmamı istediler. Ben de tabii ki de bu durumdan kurtulmak için denileni yaptım. Hocanın dediğine göre annem benim için şerlerle bir anlaşma yapmış. Yani bana dokunmamaları için. Şükür ki kızım dedi. Bu durumu yapmasaydı sana da musallat olurlardı. Bu işler bittiğinde hayatıma sıfır bir sayfa açtım. Lakin duyduğuma göre o hoca nefsine yenik düşüp kuyudan o altınlar alıp cinlerle bir anlaşma yapmış. Yani artık onlar adına büyü yapıyor, fal bakıyormuş. İnsanoğlu işte dedim. Paraya tamah edip şerlerle bile anlaşma yapabilecek kadar alçalabiliyor. Ben ise başımdan geçen bunca olaya rağmen hayatımda kendime temiz bir sayfa açıp kendi emeğimle çalışmaya başladım.